Bu adamlar alkolik ya.
Gitmem geri.
Sus bakayım.
Seni sevdiğim gibi verirdim kimseyi.
Sonra ben de bitince söyleyeyim. Oo.
Oo, yanlış oldu hocam. Hocam o olmadı, yanlış oldu.
Ne oluyor lan?
Hayır.
Hocam olmadı.
Görmedim. Siz görebildiniz mi? Donuk muydu? Alkol 2 yazdı.
Sarıl. Hadi.
Tamam yeter daha kaç kere dinleyeceğiz? Kes.
Sen aşktan ne anlarsın?
Bak şimdi alt taba düşeceğim. O şarkının sesi gidecek, bunlar siz gelecek.
Kes. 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 Kes.
Kim açtıysa kapatsın.
Kes. Kes.
Hazır mısınız?
Kesin Pelkas açtı.
Uyumadım. Yine
Ağladım.
Niye sustular amına koyayım?
Çekip gittin o gün. Burada benden sevdiğim bir dostum orospu evladı Alp'e gelsin.
Alp aşktan bahsetme. Sen aşktan ne anlarsın?
Sen
Oğlum alt taba düşüyorum ha.
Kanayan bir yarasın.
Söylemiyor şekilde. Ay anasını sikeyim ya. Alt taba düşünce söylemeyi bırakıyor şekilde.
Sevdiğim Allah
Allah belanı versin.
Sevdiğim.
Kanki alt taba düştüğümde şarkı söylemiyorlar. Kenny sende.
Kenny sen de.
Ha. Veriyorum, bekleyin.
Öyle değil lan. Şarkı sende.
Ben de ayarlayayım bir tane.
Uf, Valentina'dan sonra ben ayarlayayım ha.
Yusuf Ay 03 160 AMD işlemci Ryzen 5600 anakart 12 RAM.
Böyle şeyleri bilmiyorum da bir tane arkadaşım
Benimki hazırken abi ben vereyim mi sana
Alırsın tabela.
Ver.
Ryzen kaç? 5 mi? 3 3 5'tir büyük ihtimalle o. 3 mü? Ryzen 5 5600 mü?
Dedi ki elveda.
Kaç çekirdekli o? Aleykümselam.
Yıkıldı başıma tüm dünya. Aldım benliğimi, koydun sen mezara.
5. Onlar çok rahat FPS alırsın. O bilgisayarın sıkıntın olmasın. Canavar gibi oynatır. Kanka alt taba düşünce şarkı şey TS konuşmuyor kimse ya.
Tek fark var idi. Ben
Birine mail bak.
Kefene koydun beni.
Mail bak.
Ne?
Mail bak mail.
Tamam.
Suya muhtaç değilim ki gidip dağları, barajları aşayım.
muhtaç
Seslere bir bak.
Bir yudum sana muhtaçtım ben.
Kanki yalnız sen müziği kapatmışsın hala sıkıntı olmasın.
Söyle hangi adamın mekanını basayım hangisi?
Anlamadım Okan.
Kanki bunu yapamıyor.
Heh. Nereden bilebilirsin ki yani? Orospu çocuğu nereden bilebilirsin? Anasını siktim.
Bakarım. Ben bilirim.
Sanki sen şey yapıyorsun ya.
Kıyak arabam, cebimde çok param, güzel de bir villam.
Kanlı gözlerim vardı benim.
Sana aşkla bakan, baktıkça tutuşan.
Baktıkça tutuşan.
Hani demiştin ya sen ayrı dünya
iOS 16'ya geçen var mı ya? Güzel ha, ben beğendim iOS 16'yı.
Anlasana. Anladım güzelim ben şimdi.
Sen kal bu dünyada, bense ölümlü dünyaya.
Tamam bekle.
Şimdi bana senden
Hadi.
iOS 12 ne? Ben de beğendim ya, fena değil.
Lay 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 lay
2 10 12 6 5. Altın var sende. Lan oğlum Amazon Prime üye olamıyorum. Nasıl olacak chat biliyorsunuz mu? Prime'e nasıl üye olamıyorum?
Masallarım vardı benim seninle, gidiyorduk arka mahallelerde el ele. Uzatırdık ya, hatırladın mı sen de?
Öylece.
Güller bitse de
Hatıralar hep kalıyor. Senin hatıraların içimi parçalıyor.
Kardeşim siktir et hep mami unut diyor.
Çocuk söylesene.
Sana ben her bestemde.
Alt tava düşünce söylemiyor şaka. İşte <laughs> şarkı sesi gidecek, sadece onların sesi gelecek de. Sisli gözüküyor oyun. NV var önde.
Benden fazla söyle biri hiç sevdi mi? Haklısın sen de kaldıramadım bu sevgimi. Özlersin sen de emin ol kahve gözlerimi. En zararlı maddeden
Beterdi o gözleri.
Kafamı kıyak yapardı masum gülüşlerin. Düşüşlere
Nasıl? Rengarenk.
Bizim çocuklar niye böyle gancı olmuş? Nasıl olmuş?
Aleykümselam.
Ulan harbiden neden
Pelkas gelsene be.
Çok güzel bu ama. Çok şey, böyle bulanık bu.
Bu folyoya.
Değişik bir şey böyle. Bak hayalim karşında. Siz şu an Starlo ve 7 bak. Bu nasıl?
Geleceğim.
Kıyamet falan mı
Koptu yıkamadım ya. Bak şuradan Pearl'ün normalini açayım. Bak şu. Siz.
Değmezmişsin be.
E yeter, kafi o zaman.
Kafi.
Oğlum.
Adam intihar edecek şimdi. <laughs> İntihara gidiyor ama.
Ya hazırlarız canım, dur ya. Abi hadi soygun ya, 9 dakika kaldı.
Laz abi.
Adamla daha isim bile vermedi mübarek.
Hı.
Tamam oğlum, biz baştan hazırlanalım.
Yar.
Kendi kendinize biliyor gireceğiz.
Ben hazırlanmaya gidiyorum. Herkes gel.
FPS etkiliyor.
Neye gidiyorsun?
Hazırlanmaya şu üstüme baksana. Taç mı takıp gideyim?
Gel.
Vay orospu, vay orospu.
Vay vay.
Vay amcık.
Aç bir daha.
<laughs> Aç aç bir daha.
Amınıza koyayım ben sizin ya. Oğlum ne ara bunu şey yaptın amına.
Eyvallah hocam, hoş geldin.
Bunu ben de aldım biliyor musun?
Vay Laz abim ben.
Ha, bu sesler niye yarak gibi amına koyayım?
Hatıralar hep kalıyor.
Hangi telefonda mı kaydın?
Hatıralar.
Evet.
<laughs>
Amına koyayım, anladım nasıl yaptığını ya.
Kenny abim, senin hiç fotoğrafın var mı?
Yok.
Ben çektim mi hiç sana?
Yok, çekmedin onu hiç.
Enayi. Hava aydınlık galiba şu an.
Hmm.
Dur bir bakayım bir. Bence gece çeksem daha iyi çekerim. Dur bekle. Genç adamsa fotoğrafını çekelim. İçimi parçalıyor. Kenny abim. Hava kararsın daha güzel olur. Şimdi bir drop yiyorsunuz şu an. Şu an upload yapıyor şarkı şeyi. Fotoğrafı. O yüzden drop yediniz ve geçti. Tamam.
Uy.
Hava kararınca daha güzel oluyor. Twitter'daki tüm fotoğrafları ben çektim amına koyayım.
Fena. O da iyi.
Tabii aslan, ne sandın? Bana malzeme lazım. Aslan parçası.